Peki uzun süre konfor alanından çıkmazsak neler olur dersek, öncelikle kişisel gelişimimizde engeller olur. Yani kişi yeni şeyler öğrenemediğinde yeni beceriler kazanamaz. Bu da zihinsel esnekliği kazanmasını engeller. Daha sınırlı bir yapıda düşünmesini sağlar. Problem çözme yeteneği geriler. Bu yüzden çevreye adaptasyon kaybı ile özgüven eksiklikleri yaşayabilir. Ya da kişi yeniliğe direnç gösterir, iş ve özel hayatında yeni biriyle tanışmada, yeni ortamlara girmede, yeni fikirler üretmede geri planda kalabilir. Böylece kariyer fırsatlarını kaçırabilir, yaşayacağı duygusal bağlardan yoksun kalabilir ve gelecekteki zorunlu değişimlerle karşılaştığında öfke, üzüntü, yetersizlik, savunmasızlık duyguları yaşayabilir. Bu durumda depresyon, kişilik yapılarındaki sorunlar, kaygı ve benzeri durumlar olarak karşımıza çıkabilir. Veya konfor alanından çıkmadığımızda hayata dair motivasyon ve tutkumuzda belli yerlerden sonra azalmalar yaşanabilir. Çünkü birey sürekli aynı rutinleri takip ettiğinde hayatı monotonlaşacaktır. Misal sadece sürekli işe git eve gel rutininde araya hiçbir sosyal durum koyulmadığında bir yerden sonra sıkılma başlayacaktır. Bu da doğal olarak ilerleyen süreçlerde belki de hayata karşı bile isteksizlik, tatminsizlik, bunalma hislerini arttıracaktır.